Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, ben Patron Oyuncu. Bugün size bir duyuru yapıyorum arkadaşlar. PUBG şey yapacağım arkadaşlar. Grup kuracağım. Ekip yapacağım yani. İki kişi eksiğimiz var. İki katılmak isteyenler yoruma katılmak istiyorum yazacak ve ID'lerini yazacak arkadaşlar. Ve isim kartı varsa bizim ismini değiştirmek zorundadır arkadaşlar. Ekip kuruyoruz. Son iki kişi eksik arkadaşlar. Katılmak isteyenler yoruma ID'lerini yazsın arkadaşlar. Ve katılmak istiyorum yazsın yorumlara arkadaşlar. Katılmak isteyenler ID'lerini yazacak arkadaşlar. Ben seçeceğim hangi, bir de iyi oynayacaklar arkadaşlar. İki kişi eksiğimiz var. Katılmak isteyenler lütfen ID'lerini yazsın ve yorumlara katılıyorum yazsın.